Merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün Eren'le beraber Minecraft
İkinci bölüm.
Borum mu?
<laughs> İkinci bölüm.
Evet.
Sığınağımız vardı. Niye ters çeviriyorum?
Pardon.
Niye oluyor?
Neyse düzeltiyorum. Ya. Beşi sakın geçmedi diye.
Buraya mangal yeri yapmıştık hatırlıyorsun.
Evet. Evet hatırlıyorsunuz tabii.
Oğlum benim pişmiş koyun etim var cidden.
Aslında bu arada ben hastaydım, o yüzden e, bir süre video gelmedi.
Oğlum kır... Ya oğlum creeper mı patladı yanımda?
Yani biraz hastaydım, o yüzden video çekemedim.
Neyse düzeltirim. Evet ama artık çekiyoruz.
Evet, çünkü şu an iyiyim. Sadece biraz sesim kıs sesim
Geç, geç, geçmiş olsun yazabilirsiniz. Geçmiş olsun bir çizerinizi like atarak, abone olarak belirtebilirsiniz.
sesimi sesim biraz kısılmış olabilir.
Onur aç mısın?
Biraz. Ya da yok, karşı değilim.
Verebilirim. altı tane var mı?
Gerçi siyasete sordum, yok karşı değilim.
Tahta kılıç, kılıçlı su zombisi var. Oo, zincir zırhlı da var. Ne haber lan? Git, ben zincir zırhlıyı alacağım. Gel lan zincir zırhlı.
Oğlum burada çok güzel şeyler var.
Ben zincir zırhlıyı öldüreceğim.
Ay çok iyi şeyler var. Bunları kim atışıyor?
Ney?
Hayır hayır.
Oo, zincir zırhım oldu. Hem de daha yeni. Su zombisinden.
Lan nereden buldun?
Su zombisinden bir de hepsi çıktı. Oha. Zincir zırh oldum arkadaşlar. Tüm setiyle beraber çıktı. Zincir.
Ay iskelet. İskelet.
Ya sana yapamaz.
Yaparsa ölür.
<laughs> Ben kendime bir şeyler yapacağım.
Gerçi zincir set hayatta kalmada var mıydı?
Hayır. Normalde craft edilemiyor ama em, böyle su zombisi falan em, şey olunca oluyor.
Hı.
Arkadaşlar bu arada yemin ediyorum hile yapmadım. Orada zincir zırhlı bir su zombisi vardı. Onu öldürdüğümde çıktı.
Yani ben zaten Minecraft serisi yapmayı bile bilmiyorum. Anca modla falan bir şeyler yapalım o kadar yani.
Yani yemin bile ediyorum bak. Yemin ediyorum Kur'an çarpsın full zırh çıktı.
Tövbe estağfurullah. Şimdi. Ya elmam fazladan boş etti ya. Aç değilken elmamı yedim yanlışlıkla.
Şu an sadece duruyoruz. Ben maden yapalım bence.
Ancak bir şeyler yaparım. İkinci bölüme madem bence iyi bir şey.
Gel. Evimizin girişi biraz kötü ama düzeltiriz.
Evet ya, bura ilk ev olduğu için bir de zaten çok bir şeydi.
Zaten maden, zaten ev, evimizi falan değiştiririz.
Yani bak evin içinde sadece bak çalışma masası bir de e, şey yatak olsun yeter, bir de fırın olsun. Bunlar da bunlar olsun yeter.
Gel.
Bir de kapalı bir alan olsun.
Böyle kazalım.
Başka bir şeye ihtiyacımız yok.
O bakır buldum. Biraz maden kazacağız. E, gördüğümüz madenleri alalım bence.
Evet.
Mesela bakır bulduk. Lan içime niye giriyor?
Mesela var mı?
Meşalem var. on sekiz tane. Ben maden yok. Niye hesabı?
Bilmem canım el sallamak istedi. Sallayamaz mıyım?
Onur sen sen böyle merdivenli yapabiliyor musun?
Yapamıyorum.
Onur sen başla.
Niye? Ama buraya bir ev yapar. Oğlum şey diyeyim, buraya ev falan yaparız ha. Gizli bir evimiz olmuş olur.
Bekle. Korkma.
Aa, karanlık! Karanlıktan çok korkarım.
Dur meşale koyacağım.
Lan mesela nereden buldun? Bana da versene.
Hadi geç. Gel.
Nereden?
Ben sana merdiven yapacağım. Bekle kal orada.
Tamam, ormanı tavsiye ederim. Karanlıktan çok korkarım.
Gel.
Dur bunu ben yaparım. Neyse yapsın biri.
Hadi. Bak bakırları.
Ben evde yaşayacağım. Sen ne yapıyorsan yap orada.
Ne?
Boş ver.
Evi mi yıkacağım?
Hayır, evde yaşayacağım dedim.
Yatma.
Şaka yapıyorum.
Şu bakırları pişir. Dolaba koyacağım ben bakır. Üç taneyle pişer.
Benim evimde kesinlikle et yiyoruz. Ben bu fırına, ben fırına et koyacağım, sakın alma.
Benim altı tane var. Hayır koyma.
Hayır, bu fırına, aşağıdaki sandık odasındaki fırına.
He.
Sakın alma bak. Alırsam bozuşur.
O, orada maden madenle alakalı şeyler koyacağız.
Ama o pişirecek bir şeyim olmadığı için yapamayacağım. Çiğ çiğ yerim ben neyse.
Orada bir şeyler yapabilirsin. Direkt üst kata çıkmak gerek.
Evet zor.
Burası aşırı karanlık.
Ben sen maden yapıyorsan orada biraz tembellik yapıp dışarıyı izleyeceğim.
Sen sen ben ya sen evi falan geliştir.
Ağlam mantıklı bir fikir.
Yani girişini falan toprakları kır böyle girişini daha düzelt falan bir şeyler yap.
Bence de. Bence de.
Merdiven falan koy.
Gece oluyor diye çok aceleyle yapmıştık.
Evet. Ama düzeltiriz veya olmadı evimizi başka bir yere taşırız.
Hı-hı.
İlk, ilk ya ev, ikinci bölüm.
Sonra daha güzel evler yaparız.
Villa yaparız, kale yaparız.
Evet ama onun için bayağı bir oynamak lazım.
Bloklar, tuğla falan bilmem ne yaparız.
Evet. Şu anda değiştiriyorum evin girişini daha güzel bir şey. Evi biraz e, dışarı değiş.
Şu an yapabildiğimiz kadar. Aa, kömür buldum, çok iyi.
Ev çok çirkin gözüküyor bence dışarıdan. Biraz şey yapabildim evi.
Odalar falan yaparız.
Ben evin dış görünüşünü biraz daha güzel yapabildim ben. Şu an çok kötü.
İşte sen onu yap. İleride oda falan yaparız. Daha güzelleştiririz.
Tamam.
İkinci kat yaparız.
Bence de. Sen şimdi evi daha... O neydi? Herobrine mi derdi?
Alakası. Onur bir videoyu durdurabilir misin?
Niye?
Bir durdur. Bir durdur.
Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Şimdi benim biraz şey ihtiyacım var, karasa. Şuraları falan evi düzelteceğim çünkü.
Ben de birazcık envanterimi düzenleyip kendime şey yapacağım.
Ne yapacağım?
Bilmem ne. <laughs> Şaka yapıyorum, kazma yapacağım.
Hatta bu arada arkadan ses geliyorsa çok özür diliyorum. Çünkü o sesi biz kontrol edemeyiz.
<laughs> Evet. Kontrol edemiyoruz. Maalesef.
Yani o sesi siz boş verin, o önemli bir şey değil. O ses yokmuş gibi düşünün.
Ya obsidyen ve şey bulabilirsek çatı olacak.
Yani evin dış görünüşünü şu an ayarlıyorum.
Ya harbi yapıyorsun.
Bak evin dışındaki şeyleri falan da düzleştirdim evi biraz.
Biraz ben de yardım edeceğim sana ya.
Bence de. Hı hı.
Bekle ya. Bu, bu eziklerle mi kırıyoruz biz ya? Bir tane çapa yapayım, bir tane kürek. Arkadaşlar şimdi biz em, evimizi bayağı bir düzenleyip geliyoruz.
Bunun için niye video durdurmaya gerek var ki?
Bence sonra son halini gösterelim evin. Beğenecekler mi beğenmeyecek.
Ya mesela şimdi evin son halini biraz şimdi biz belki on dakika uğraşacağız ama siz hemen iki belki e, belki on saniye sonra o hali göreceksiniz.
Neyse.
Neyse hadi.
Bay bay.
Arkadaşlar evimizin son hali böyle. Bence gayet güzel yaptık.
Evet. Bu arada bakır kapı diye bir şey gelmiş. Sanırım onu yaptım.
Evet, eskiden yok sanki, ben hatırlamıyorum.
Ben de
Bayağı bir yaprakları ağaçları falan kırıldı, siz de fark etmişsiniz. <gasps> Elma var.
<laughs> Ne var yani elma varsa?
Arkadaşlar ne olacak ki? Ama aramıyorum. <laughs> Dur.
Bir tane kap çatı yapmak istiyorum.
Yüzde yüz I Q.
Ay yumurta.
Sakın bana atmayı planlama.
Yok ya, niye sana atayım?
Lan bana yumurta var.
Ya bu ne ya? Evin çatısına denk geliyor bu. Neyse şunları kırayım yeter. Bir tane çatı yapmayı düşünüyorum. Bir tane planlarım var. Onur benim planlarım var.
Ha çakı. Ay çakı ne ya? Çatı.
Çatı yapacağız tabii ki. Çatı, çatısız ev.
Tövbe.
Yani çatısız ev olur da.
Arkadaşlar siz Herobrine hiç Herobrine'le karşılaştı, karşılaştınız mı? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Bence yalan.
Ne yalan?
Merhaba.
Ne yalan?
Merhaba.
Herobrine yani karşılaşanlar var mı diye sordum.
Oyunun bug'ıymış bu arada yaptığımız. Gördüğümüz şey. Bence oyunun bug'ı.
Şu koymadığımız halde blok koyma.
O oyunun bug'ı bu arada.
Hı. Nasıl bu arada e, dur arkadaşlar şarjım beş saniye durdurmam lazım. Şarjı takacağım. Arkadaşlar şarjı takıp geldim.
Bu arada az az kaldı bu arada. Çatıyı bitirmeme.
Bakayım. Bakayım. Ben gelemiyorum. Neyse boş.
Ve çatı bitti arkadaşlar.
Hayır, bence iyi oldu bir şey değil mi ha?
Var ya.
Şu kapıyı kapatıp bakarım be.
Of.
Bence çok iyi.
Şimdilik iyi bu arada.
Evet. İlk eve göre bence hiç de kötü olmadı.
Şimdi biraz maden yapalım. Bir şey kasmamız lazım. Benim yirmi altı tane bakırım var. Maden ve üstünde bayağı bir kral şeyi var. O yüzden bunu sandık yerimize koyalım mı?
Bir de Kerem merdivenin var mı hiç şunlar gibi? Bir yer. Sen evin dışına. Şuraya bir merdiven koyalım. Bozuk, bozuk gibi gözüküyor. Şuraya bir.
Var. Olmasın mı?
Koysana bence.
Yok. Kalmamış. Dur hemen yaparım. Yetiyor mu ya? Yetmiyor. Neyse bir şey olmaz.
Tamam. Yaptığımızda merdiven nasıl yapılıyor? Belki ben yapabilirim.
Kaç odun var?
<clears throat> Tam yapabiliyorum.
Kaç odun var?
Yaptım.
Yapalım. Bir tane koyalım yeter ya. Ben hemen gereksiz şeyleri aşağı bırakacağım. Ma topladım madeni.
Cam ev şimdi daha iyi oldu bence. Üf. Ben oğlum sesini çok.
Ya harbi güzel oldu.
Tartışmamış. Ya birinci bölüme bak ne kadar kötü yaptığımızı görebilirsiniz. Ve şimdi bu bölüme bakarsanız ne kadar güzel, ne kadar fark olduğunu bakabilirsiniz.
Evet.
Çünkü gerçekten bayağı bir fark var. Değil mi Onur?
Evet. Bayağı fark var. Evin içi falan fazla değişmedi de.
Evin içini sonra yaparız.
Evet.
İleride oda falan yaparız. Üçüncü bölümde belki olabilir.
Evet olabilir. Evi biraz genişletiriz içini.
Etrafını rahat girip rahat çıkabiliyoruz.
Hı. Kimin var?
Biraz
Arkanda olduğumu biliyorsun değil mi?
ne?
Arkanda olduğumu biliyorsun değil
Düşünsene. Bir bakıyorum Herobrine çıkıyor.
mi? Şimdi bir yukarıya bakıyoruz arkadaş. Bak şimdi evden bir çıkıyoruz. Arkası dönüşü bir sim var.
Oğlum, oğlum Herobrine var, Herobrine arkamda.
Aynen aynen. Ben de çok inandım.
Sen Steve gözüküyorsun.
<laughs>
Çünkü Gumball sen Gumball aldın ya, ben de Steve gözüküyor.
Evet.
Neden ya?
Evet ya.
Çok saçma. Bu arada eğer öyle olmasaydı ben mesela Spider-Man falan yapacağım.
Hı hı. Selamünaleyküm.
Kime demek?
Ama arkan dönükmüş. O yüzden de ölmedim.
Evet, böyle. Bekle ben seni selamlayacağım şimdi.
Ben de selamladım.
Bekle, ifademi değişti. Hangi ifade yapsın? O dans etme de var.
Hı.
Dans etme yok. Bakayım ifadelerime.
Ben de bir bakayım. Ay pardon. Duygular diyor. Bakalım neler varmış.
Neyse aman boşver ya. Ben maden yapmam. Bu arada arkadaşlar hala abone değilsiniz. Abone olabilirsiniz.
Abone olmazsanız da yazıklar olsun.
Burada benim Atay'la Ata diye arkadaşım var.
Evet ona.
İkimizin kanalına da abone olun. Ve maden bulduk.
Evet. Ee, ben zaten her video
Bu madenin adı bundan sonra abone olun madeni.
<clears throat> tamam. Zaten ben her videonun açıklamasına e, Erenlerin kanalının e, e, linkini bırakıyorum oradan.
Onur gel. Gel sana ihtiyacım var.
Bekle.
Maden bulduk. Hadi gel.
Çok güzel bir dans aldım.
Savaş. Maden demek ne demek? Maden bulmak değil, savaşmak.
Süt demek.
Gel bir beni yalnız bırakma korkuyorum. Şuradan bir şuradan bir Steve Steve beyaz iki gözlü bakarsa çıldırırım. Neyse gel artık ya.
Ben almadım ben az önce. Ay yüklemeyi unuttum.
Ya, ya bence çık, ne gerek var?
Ay çok güzel bir şeydi.
Hadi öldüreceğim seni.
Yavrum öldün mü?
Tamam gel o zaman.
Buralarda bir yerdeydi. Çek gitse.
Ya alınca ne oluyor sanki değil mi?
Aman.
Yeah.
Oğlum buradan mı korkuyorum? Ben istediğim kadar...
Oğlum şaka yapıyorum, niye korktun?
O zaman niye beni çağırdın? <clears throat> Abi ya.
Canavarlar gelirse yardım et.
Yo etmeyeceğim. Sen şöyle başına koyacaksın. <laughs> Ne?
Tamam zaten bana bir şey olmaz.
Tamam o zaman gidiyorum.
Git.
Ben gidiyorum.
O zaman ben de sana bulduğum maden, madenlerden vermeyeceğim.
Ben... Ne? Tamam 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 yerindeyim.
Mesela demir var.
Tamam yerindeyim o zaman var. İlk aran... Lan demirimi.
Ya ver. Ben buldum.
Vereyim mi?
Ver. Ben zaten ikimiz kullanacağız. Bir tane çıktı. Ha burada da varmış.
Doğru ya.
Bir sürü köy mezarı.
O zaman vermeyeceğim.
Zaten bunların hepsini ikimiz kullanıyoruz.
O zaman ben de kalsın.
Onur ben sana hatta şeylerim verdim. Zırhımın yarısını.
Ver.
Neredesin?
Aşağıdayım.
Şuraya atıyorum ben.
Ben oraya nasıl geleceğim peki?
Attım.
Zombi armadan. Heh.
Sana zırh yap.
Keşke gövde de olsaydı ama neyse böyle de güzel.
O dama taşı yerde.
Domates mı?
Dur bakalım. Onur bekle bir kilo.
O zaman bekliyorum, bekliyorum.
Konumunu açsana ya.
Yok onun mu?
Ayarlardan.
Niye?
Ben açamıyorum.
Niye ki?
Koordinatları göster görelim. Bekle. Ver sen bana.
Bekle bekle. Bekle. Niye ki oğlum?
Ya bir, bir ver.
Hayır ne olacak onu soruyorum.
Ya oğlum hem evimizi kaybetmeyiz hem de hem de hangi konumda şu an
Arkadaşlar konum artık.
evet. Bu arada şu an dümdüz kalsak evimizin yanından çıkarız ya da içinden.
Üçün oynamışız oyunu.
Hadi gel.
Bekle. Tamam şimdi gelebildim. Ya. Tamam. Şimdi gelebildim.
Onur şu an tam doğduğumuz yerin, biz doğ, doğduğumuzda ev, evimizin doğduğumuz yerde mi yapmıştık? Heh?
Hiç hatırlamıyorum.
Doğduğumuz yerde yaptık herhalde. O zaman tam şu an evimiz. Doğduğumuz yerdeyiz.
Ama evimi, ama bilmiyorum, orada olmayabilir de.
Yakınlarındaydı ya.
Evet. Yani doğduğumuz yerde de olsak yine buluruz.
Şu an Onur şu an tahminen şu an kaçıncı katmandayız?
Bilmem kaçıncı.
Dört. Hani on, on, eksi on altının yanında yazıyor ya dört.
Hı.
O katmanımız. Eksi, eksi ellilerde çıkıyor.
Elmas.
Evet.
Daha var o zaman.
Orada. <laughs>
Ya.
Şu an eksi bire girdik bile.
Eksi sıfır.
Eksi ikideyiz.
Eksi bir değil bende. He sen biraz ilerisin ya.
Bir blok in, her her indiğimiz bir blok bir tane.
Kaçıncı katmanda şey ana kaya var? Hı?
Anakaya eksi altmışlarda ve yine var.
He.
Bak bu, bu maden korkunç gibi, gidelim mi?
Gidelim.
Ya enerji yapardım da su kovam yok. Şurada eşek olsa yapardım.
Eşek olur eşek.
Onur.
Ataymayacağız değil mi?
Atlamayacağız, atlayacağız. Ama şimdi bekle.
Tamam. <laughs>
Daha güvenli bir yere gidince. Şu an atlarsak sanırım yamyam olur.
Bence de.
Şimdi yavaş yavaş geleceğiz.
Ya şimdi ben sadece örneğin ben dünyadan sıktım. Sonra bir gün sonra dünyaya girdim. E, o sırada oyunu bıraktığım yerde mi doğacağım?
Ne?
Şimdi örneğin bak ben Minecraft oynuyorum ve mağaranın en ortasındayım. Ve oyundan sıktım.
Onur tahtan var mı? Ya boş ver şimdi ya. Tahtan var mı?
Can var.
Var, atsın.
Maden olsun diyeyim şimdi ama sıkmam lazım. Kaydet ve çık dedim. <coughs> Sonraki gün oynayın derdim. Şimdi o olduğum mağaradan mı doğacağım yoksa?
Onur daha var mı yetmez?
Daha yok. Yani yoksa farklı bir yerde mi doğacağım?
Ya ne dediğini bile anlamadım.
Aman boş ver ya. Bak şimdi ben. Şimdi biz buradayız ve oyundan
Onur kazman var mı?
var. Şimdi,
Atsın.
ha bak şimdi biz buradayız, tamam mı?
Ya anlatma, boş ver, sonra anlat.
Son kere.
Hayır. Anlatsam bile cevaplamıyor.
Hmm.
Tamam.
Onur bekle. Sen şu bloğa gel. Gel. Tamam. Dümdüz kaz. Ya benim oraya niye giriyorsun?
Buraya tamam. Dümdüz kazayım mı?
Evet. Aynen.
Lan kırılmıyor.
Tamam şimdi kaz.
Kırılmıyor. Sıraya bas. Bir sürü anca buluruz böyle.
Neyle?
Kürekle.
Yani alaka çekil.
Ya benim kazmam mı var? Sana verdim ya kazmamı.
Sen sen şey yap. Ya Onur ya.
Ya ne var ne? Ben ne yaptım?
Ya bekle bir içimden çıkarsın.
Nasıl çıkabildim acaba?
İçim. Ya sen orada kal bak. Hiçbir şey yapma, zıplama.
Bu tam buradayım.
Demir bulduk. Madencilik böyle.
Kazmamı sana verdim, o yüzden kazmam yok.
Bak. Bak ben sana gel dediğimde geleceğim, tamam mı?
Hı.
Bekle. Sen şimdi atla şuraya. Şu yere. Atla. Tamam mı? Şimdi beraber ineceğiz.
E. Sen bence bir yere kadar in, sonra ben nereye kadar olmaz.
Ha tamam tamam geldik.
Nereye geldik? He, o dediğim mağaraya geldik.
Oha.
Ne? Ben kaçar.
İskelet iskelet. Ben buraya gir girmeyelim bence.
Kapat kapat.
Ya Onur içinden çıkarsan.
Nereye gidebilirim acaba?
Ya şuraya gitsene.
Buraya.
Hayır.
Ya yer mi var?
Ha, orada kal işte. Şimdi blok koyarak çık işte.
He, benim şöyle bir şey. Ha pardon, buram var.
Oh. Demir var.
O neydi ya?
Onur şu mağaraya bak. Bu ne asitli asitli.
Kapat bence, <laughs> kapat.
Demir düştü aşağı. Tabii atlamam demir için.
Ah.
Demir için atlanır mı ya? Yamyam mı? Dans yapacağım.
Beş var.
Ben yolu buldum. Bekle kurtaracağım seni.
Ee, peki ben ne olacağım? Neyse bekliyorum.
Şimdi blok koyarak çık.
Tamam.
Meşale ver, koymasın o.
Tamam.
Tamam çık buradan.
Eve mi gideceğiz böyle böyle?
Eve gideceğiz, yapacak bir şey.
O zaman ben bence bu videoyu durdurayım çünkü bayağı uzun sürecek gibi buluyor.
Tamam.
Zaten mi?
Videonun kaç dakikası olmuş?
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Evet.
Eğer bu seri Bu serinin eğer devam etmesini istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açıp yorum yazıp videoyu paylaşmanız yeterli olacaktır.
Tartışılmamış. Evet.
Ee, bu söylediğim
Orada tanıdıklarınız varsa onlara da söyleyin, abone olsun.
veya WhatsApp'tan paylaşabilirsiniz. Bak bu söylediğim beş şey yaparsanız ve e, bunları yapsanız yorumlara yazarsanız e, kalp açacağım. Aslında bütün yorumlara kalp açacağım.
<laughs>
Dur başka bir şey bu. Neyse siz yazın, ben size iki yüz dolar göndereyim. Diyor fazla oldu. Neyse boş ver, hiçbir şey yaparız işte bir şeyler ya. Çekiliş falan yaparız.
Eğer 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 bu videoya en az beş beş olmasına üç like gelirse en az em, ne yapalım söyleyeyim mi? Diğer bölüme odalar yaparım. Daha büyütelim.
Sonra ve diğer bölümde çekiliş olsun. Ee, şey çekilişi, Bloopers. Şaka şaka. Daha ucuz bir şeyler.
Şaka şaka.
otuz elmas. otuz elmas çekilişi yapalım.
Nasıl çekiliş yapacağım?
Ee, neyse boş verin. Biz video gibi bitirelim.
<laughs> Ya.
Başka videoda konuşuruz bu işleri. Hadi o zaman bay bay. Videoda bayağı uzun oldu.